Arkadaşlar bu slime'ımızı çekiyoruz şimdi. Şunu kapatalım.
Bu nasıl oldu?
Güzel oldu. Bakın önce şöyle ojeleri bir yaydırmak istiyorum kenarlara. Ay slime'ımla birleşecek. Arkadaşlar bu mu daha güzel oluyor, bana böyle geldi.
O daha mı iyi oldu? O vıcık oldu biraz ama. Bunun kıvamı çok güzel.
Ama anne o da toparlarken başta bu çıktı.
Bak bakayım bir. Ama bana bak, bir poz ver. He. Tavşana da bir bakalım ne yapıyor. Yaramaz tavşan. Sandalyenin altına gitmiş. Bak hemen geliyor, hemen hemen hemen. Uy.
Yiyeyim ben onu, yiyeyim. Akşama et olarak keseyim.
Hayır. <laughs> Bakayım. Nasıl oldu? Vıcıklı mı?
Yok.
Vıcıklı bence.
Değil.
Değil mi?
Toparlanıyor yani. Az ocağı var.
İyi.
Toparladık.
Şununla bir oynasana, bu çok güzel.
Oo. O zaman buna ojeyle devam edelim. Allah. Ojeyle devam ediyoruz.